Bugün Antalya Büyükşehir Belediyesi Hayvanat Bahçesi olarak Doğa Koruma Milli Parklar tarafından hayvanat bahçemize tedavi ve rehabilitasyon amacıyla getirilmiş iki adet kerkenezimizi ve bir kızıl şahinimizi bu alandan hayvanat bahçemizin doğal alanı içerisinde doğaya tekrar kavuşturmuş olduk. Hayvanat bahçelerinin aslında yaban hayatına katkıları gerçekten çok büyük. Yaban hayatı merkezleriyle birlikte çalışıyoruz. Orada artık hem doğaya dönemeyecek düzeyde uzuv kaybı olan hayvanları hayvanat bahçemizde ömürleri boyunca bakımlarını, tedavilerini ve e, beslemelerini yapıyoruz. Gene tedavi ettiğimiz hayvanları da doğaya tekrar e, gönderiyoruz, tekrar kavuşturuyoruz. Özellikle kanatlı türündeki yırtıcı yabani hayvanların hiçbirini esaret altında tutmamayı düşünüyoruz Antalya Hayvanat Bahçesi olarak. Böyle de bir e, görev addettik kendimize. Burada sadece sergilenen e, kanatlı yırtıcılar hepsi doğaya artık dönemeyecek düzeyde uzuv kaybı olan yaralı hayvanlardır. Bunun bilinmesi de önemli. doksan altı tane e, farklı türlerde e, kanatlı hayvan geldi hayvanat bahçemize. Bunlardan e, otuz sekizi e, tedavi edilerek doğaya tekrar döndü. Kalan ise e, hayvanat bahçemizde rehabilitasyon ve tedavi süreçlerini devam ettirmektedir. Her iyileşen bireyi biz tekrar e, doğaya gönderiyoruz.